Imagine my name. Wait, don't like what you I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I make him pretend I's why they talking talking shit. I don't give a fuck. Don't waste my time for it. Hər kəs salam dostlar. Mən məxdur yeni gözəl bir video ilə qarşınızdayam. Bu gün dostlar, ehtimalanında gördüyünüz kimi, eee, ən yüksəy, yəni yuxarıdakı trostor falan yerə çıxırıq. Bilən necə deyilir türkçəsi. Ee, yani adi bir oyun oynuyordum. Bir de baktım ki yani hamı çıxır yuxarı yuxarıdan atır. Demi, görev bu ağırdan atırlar da. Yani nice çıxırlar falan. Bir baktım ki bir torpa bir torpa insan yığılıb. Belə şeyler koya koya çıxırlar. Ve biz de dedim niye biz çıxmırıq. Ve karar verdim ki biz de çıxaq. Ve dostlar videoda tanışmıştım Sadece ə e, mikrofon problem olub, yəni səsin çox pis düşüb. Belə mahnını lay qoyacağam, inşallah video xoşunuza gələr. Belə videoları görməyə istəyirsinizsə, videoya like atıb kanala da abunədirsiz, abunə olmağı unutmayın. Ə e, və dostlar, videonu izləyin siz də inşallah belə şey eləmək istəsəsəz, yəni bizim etdiyimiz kimi çıxa bilərsiniz. Oy korona korona çıktın dünya turuna Oy korona korona çıktın dünya turuna Bize gelsen ne yazar maske taktık buruna Bize gelsen ne yazar maske taktık buruna Virüs kaptım korona yaşar mıyım soruna Uzaklarda yarim var ben ölürsem korona Virüs yayacak mısın yaysan doyacak mısın Bu kadar söz üstüne bize kıyacak mısın Koronanın oyunu göreceğiz boyunu Ben de meşidim size Amerika oyunu da Amerika oyunu Aparır oza səni, aparır oza səni. Musiqi məparır oza. Es Production trackdir. Mən gəlirəm yolumda dayamadan, yıxılıb qaçmaq necədir bilirəm, küçədə bir cədə gəzirəm içə mənə. O bucağın zirvələri, tadı yadamı, tadı yubur köməh küçə məni. Her gece gelip muhsidim kaldırır gölere seni Aklım uçuk yedir arada başımdan her şeyi görmüşe 24 yaşında dört yaşımda aşmamış herkesi yavaş yavaş El çeken değilim savaşımdan Tanıyan tanıyor sözümü nereye Ona göre bitmiş sözüm her ipi Tüz girveleri bir köpeğe de Patladım seneleri. senelerde Mum yekimi yanma piramidada Her gece şehirde kazan bir adam Benim, benim, bir adam Benim, benim, her gece şehrde Mum yekimi yanma piramidada Her gece şehrde şehirde bir adam ana, bana, gözünü bir adam ana, bana, herkese şehirde yaşa